Gelin çocuklar. Hadi bakalım, ben şimdi müdür hanımla konuşacağım. Tamam mı? Kayıtlarınızı yaptırmak için. Siz burada uslu uslu bekliyorsunuz. Tamam. Hadi bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Ben yeni öğrenci kaydı için müdür hanımla görüşecektim de. Tabii, randevunuz falan var mıydı? Yok ama müdür hanım benim çok yakın arkadaşımdır. Tamam, siz burada bekleyin, ben hemen geldiğinizi söyleyeyim. Tamamdır. Gir. Müdür hanım, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Sizi görmek isteyen birisi var. Ah tamam tamam, ben de onu bekliyordum. Al içeri. Tamamdır. Buyurun, müdür hanım sizi bekliyor. Teşekkür ederim. Çocuklar ben giriyorum. Tamam. Meral'cim, Büşra'cığım hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber? İyi vallahi senden. İyi ben de. Ay Büşra çok değişmişsin görüşmeyeli. Sen de öyle canım benim. Ne haber? Nasılsın? Neler yapıyorsun? İyi vallahi neler yapayım işte. Aynı bildiğin gibi. Ay Büşra ya çok uzun zaman olmuş görüşmeyeli. Çok özledim seni. Ben de eski dostuz biz. Ay evet tabii ki. Hiç uğramıyorsun. Vallahi çok yoğun işler Meral'cim kusura bakma. <laughs> Canım benim. Çay kahve ne içersin? Ay yok ben hiçbir şey almayayım Meral'cim. Ben çocukların kaydını yaptırmak için gelmiştim de. Aa, olur mu canım öyle bir şey içmeden? Bir çay kahve bir şey söyleseydim en azından. Yok canım yok, çocukların kaydını yaptıracağım da bir seni göreyim diye geldim. İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Gel otur. Ay Büşra'cığım çok özlemişim seni canım arkadaşım. Kaç yıl oldu görüşmeyeli? Çok uzun zaman oldu Meral'cim ya. Ay canım benim ya. Çocuk sahibi olmuşsun. Evet çok oldu canım. <laughs> Liseye başlıyorlar artık. Ay canım benim ya. Senin kız neler yapıyor? Neler yapsın işte. Başımıza gelen talihsizlikleri duymuşsundur diye düşünüyorum. Ondan hiç bahsetmiyorum. Ay evet evet duydum. Yani bu öğretmenler toplantısında söylediler. Duydum yani okuldan atılmışlar. Evet, birkaç arkadaşıyla daha birlikte okuldan atıldılar ne yazık ki öyle talihsiz bir olay geldi başımıza. Ha, anladım canım, duydum. Önemli bir şey var mı benim yapabileceğim bir şey? Yok yok Meral'cim çok sağ ol. Ben aslında o konuyla alakalı seninle konuşmak için gelmiştim de. Tabii canım buyur. Ya Meral'cim şimdi çocuklar okuldan atıldı biliyorsun ki. Ama bizim birazcık senin yardımına ihtiyacımız var. Tabii ki canım. İstersen ben hemen okul müdürüyle gidip konuşup çocukları geri aldırabilirim. Yok yok öyle bir şey istemeyeceğim senden. Yani ben diyorum ki acaba ben çocukları bu koleje mi yazdırsam? Aa, olur tabii ki. Olur mu yani kontenjan falan var değil mi? Var canım var tabii ki. Zaten daha bugün okulun ilk günü yani daha yeni kayıtları yapıyoruz. Var tabii ki yer. Kaç kişi?
6 kişi. Ay tamam canım tamam. Zaten bir tane sınıfımız boş kalıyordu, ona veririz tamam. Gerçekten mi? Evet tabii ki. Ben yaparım şimdi kayıtlarını, merak etme sen. Ay Meral'cim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol ya. Ne demek canım? Allah Allah. Lafı olmaz yani. Çok sağ ol canım. Ben hemen yapayım kayıtlarını o zaman. Ay tamam olur. Bekle sen, hemen yapayım kayıtlarını. Tamam yaptım kayıtlarını. Ay Meral'cim çok teşekkür ederim ya. Ya ne demek Büşra'cığım, lafı olmaz. Biz seninle kaç yıllık arkadaşız ya, lafı olmaz. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyoruz peki biz şimdi? Yani çocuklar hemen bugün başlayabilirler mi? Evet başlayabilirler. Zaten bugün okulun ilk günü. Kayıtları yeni aldık. Yani sınıflar yeni yeni doluyor. Ben onlara sınıfını gösteririm. Ondan sonra bugün başlayabilirler. Tamam Meral'cim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ne demek Büşra'cığım, lafı olmaz. Arada yine çay kahve içmek için uğra. Seninle konuşalım bir aralar. Tamam canım tamam, uğrarım bir ara. Çok teşekkür ederim Meral'cim. Çok sağ ol. Beni çok büyük bir dertten kurtardın. Ne demek canım, eski dostuz biz. Hiç aramızda öyle şeyin lafı olmaz. Merak etme, ben yakından ilgilenirim onlarla. Tamam canım. He bu arada senin kız da burada okuyormuş. Senin kız neler yapıyor? İyi vallahi, ne yapsın işte. O da aynı sınıfta olacak çocuklarla. Aa öyle mi? Süper. Evet ben ayarlarım, merak etme. Okulun en iyi sınıfına koyarım onları. Tamam çok sağ ol Meral'cim ya. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Olur mu öyle şey canım? Arada uğra yine, merak etme, yakından ilgileneceğim ben onlarla. Tamam canım çok sağ ol. Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz canım, dikkat et kendine. Evet işimiz bitti, gidebiliriz. Anne yaptırdın mı kayıtları? Yaptırdım yaptırdım, merak etmeyin. Hemen bugün başlayabiliyor musunuz? Aa süper. Evet. Müdür hanım gelecek birazdan, size sınıfınızı gösterecek, tamam mı? Bugün zaten okulun ilk günüymüş. Bu özel okullar birazcık daha geç açılıyor biliyorsunuz ki. O yüzden okul zaten bugün başlamış. Daha öğrenciler de yeni yeni geliyor. Bugün zaten tanışma falan olacakmış. Tamam süper. Tamam. Müdür hanım size birazdan gelip gösterecek sınıfınızı, tamam mı? İlk günden olay çıkarmayın lütfen. Dönüşte de ben sizi almaya gelirim. Tamam. Hadi bakalım, ben şimdi gidiyorum. İşe çok geç kaldım. Görüşürüz. Tamam anne, görüşürüz. Senacığım. Buyurun müdür hanım. Senacığım, bunlar yeni öğrenci kayıt listelerimiz. Bunları sınıflara geç lütfen. Yoklama listelerine de yaz. Tamamdır müdür hanım. Evet, merhaba çocuklar. Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz yeni okulunuza. Hoş bulduk. Ben bu okulun müdürü Meral. Çok memnun olduk. Ecem hanginiz? Benim. Ecem'cim, seni yakından tanıyorum. Annenle biz çok eski dosttuk. Yani bu okulda onun kızını görmek, okutacak olmak benim için çok büyük bir zevk. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Gelin isterseniz ben size sınıflarınızı göstereyim. Tamam olur. Hadi bakalım.
Evet, gelin bakalım çocuklar. Sınıfınız burası. Anne, ne oluyor? Sınıfınıza yeni öğrenciler geldi kızım. Hadi ya, biz de seviniyorduk hocam böyle 4 kişi olacağımız için. Olur mu öyle şey? Koskoca sınıfta 4 kişi olmaz. Hadi bakalım herkes yerlerine otursun. Çocuklar size de yeni yerler belirleyelim. Evet, şimdi şöyle yapalım. Yusuf'cum sen Efe'nin yanına geç. Tamam hocam. Bakalım bakalım. Ecem ve Beren siz de en öndeki sıraya geçin. Tamam hocam. Gelin bakalım. İbrahim'cim sen şu en arka tekli sıraya geç. Tamam hocam. Siz de şu en öndeki kalan sıraya oturun. Tamamdır hocam. Evet çocuklar, yeni yer düzenimiz burası. Sınıf öğretmeniniz istediğinde yeni bir yer düzeni yapabilir ama benim yaptığım düzene göre normalde bu şekilde oturacaksınız. Tamamdır hocam. Birazdan öğretmeniniz gelir size konuşmasını yapar. Hepinize iyi dersler, iyi bir dönem diliyorum. Teşekkürler. Hadi bakalım iyi dersler. Günaydın arkadaşlar. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Oturabilirsiniz. Evet gençler, herkese yeni bir dönem diliyorum ve iyi bir dönem diliyorum. Ben bu sınıfın matematik öğretmeniyim. Matematik derslerinde birlikte olacağız. Memnun olduk hocam. Yeni arkadaşlarınız var galiba aranızda. Evet hocam, yeni geldiler. Tamam, onlarla da bir tanışalım isterseniz. Şu yeni gelenler teker teker bir ayağa kalksın bakalım, bir tanışalım onlarla. Tabii. Merhaba hocam, ben Ecem. Ecem'cim memnun oldum. Adınızı söylemeniz yeterli. Hocam ben Beren. Memnun oldum. Ben Yusuf hocam. Evet. Ben Atlas. Ben Melis. Ben de İbrahim. İbrahim diye isim mi olur? <laughs> Çocuklar kendi aranızda konuşmayın lütfen. Evet, yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diliyoruz. Özel Sezgin Koleji olarak güzel bir eğitim yılı geçireceğimizi umuyoruz. Evet, matematik derslerimize başlayalım bakalım. Evet, dediğim gibi faktöriyeller ikiye ayrılır. Pişt, pişt. Ne var? Bana bak, siz hangi okuldan geldiniz buraya? Anlamadım. Anlamayacak bir şey yok. Hangi okuldan geldiniz buraya diyorum. Yukarıdaki Anadolu Lisesi'nden geldik. <laughs> Kızım orası çok eski, çok ezik bir okul ya. Ay kıyamam. Siz oradan mı geldiniz buraya? Evet, oradan geldik. Bir diyeceğin mi var? Yok yok, bir diyeceğim yok ezikler. <laughs> Çocuklar kendi aranızda niye konuşuyorsunuz? Bu gürültü ne? Pardon hocam. Yeni gelen arkadaşlar konuşuyor da. Ne?
Yeni gelen öğrenciler. Bakın, yeni geldiğiniz için benim kurallarımı bilmiyor olabilirsiniz. Ama benim dersimde konuşma ve laubalilik istemiyorum. Yoksa atarım sınıftan dışarı. Peki hocam, kusura bakmayın yani arkadaşlar soru sordu da biz ona cevap verdik. Tamam, vermeyeceksiniz. Benim dersimde konuşma istemiyorum. Dersi dinleyin. Dinlemeyeceksiniz de çıkın. Hocam arkadaşlar yeni geldi ya, kuralları bilmiyorlar olabilirler. Tamam. Susun şimdi. Devam ediyoruz. Faktöriyeller. Evet, dersimiz bitmiştir. Çıkabilirsiniz. <laughs> Hadi gel kanka. Makyajımızı tazelemeye gidelim. Olur. <laughs> Kanka gel biz de tuvalete gidelim. Tamam. Melis, tuvalete geliyor musun? Geliyorum. Tamam.